Kullanacak Fener'den birisi.
Evet arkadaşlar, yeni bir video kayıt ha YouTube. Bakalım bunu bugün alırsak
Ananı satayım. Ederson.
Ederson.
yapıştırıyoruz.
Vallahi yo şeyde Talisca'dan iyi vurur ha.
Bence de iyi vurur.
Evet, bugün bir harita havuzunda değişiklik yaptık. Mirage oynuyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs> Rampa, aha, rampada bir şeyler oluyor. Yo, fake. Fake atmış, decoy atmış.
B B B all B all B all B all B.
Decoy atmış şerefsiz orada. Hello mi yo?
Aa atladı. Ananı satayım, korktum.
Ya oğlum rotate atmak bu kadar zor mu la? Söyleyeli yarım saniye oldu ama. 30 saniye. Yalan mı Selim?
Doğru.
Lan kitchen window one kitchen, two kitchen.
One match. Evet tamam.
Allah seni
Oo,
GG.
kahretmesin.
bizim mavi bayağı kötü bu arada.
GG'yiz GG'yiz.
Bak bak. 10 yıllık jetonu var.
Yanlışlıkla almıştır.
Bizim mavi tevatür kötü yani.
Neyse, int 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 int. Kanka ben rotate'i attım hemen. Siteden doğru geldim. Oyalanmadan. B dediğin an.
Oğlum bak biz adamlar Space'te koşarken duyduk. Selim bir tane vurdu. Çatışıyor. Ölüyor. Bizimkiler daha gelmedi abi. Yalan mı Selim? Yok.
Doğru abi. Katılıyorum.
A flash.
A flash. B flash.
Yalnız A flash'la fake olabilir.
Bir under öldüm. Ramazan under'a gel.
Yok demem.
Ramazan silah var amına koyayım. Under'a gel diyorum ya. Boşuna mı diyorsun sana amına koyayım?
Anlık. Aha.
Lan. Low olması lazım o adamın ya. Öyle. Git Galle sevle.
Bunu safe'leyeyim mi?
Sevle sevle. Bizim base'e git koş. Hiç durma, arkana bile bakma. Adamlar gittiği yeri göstermiş, gördün mü?
Oo, Galil güzelmiş ha. Tam senlik bak, yeşil envanter. Son anlamı.
Sağında lan, sağında oğlum. <laughs> Helal. Çekiyoruz değil mi? Hadi bakalım. Var 2 dakika. Rampa sesi var mı Selam?
Hı hı, yok.
Careful mid.
Oğlum bir niye boş kanka ya?
Adamlar çoktan plant almış olabilir bile.
Under, under.
Oho, B'ye girdiler adamlar.
Bu orospu çocuğu bir de bize laf atıyor. Amına soktum evladı.
Mid, mid.
Git o zaman.
Help me. Nice. One palace, one con. Under.
Şöyle birlikte.
Under.
Flash attın önüme oğlum.
Ne yapayım?
Tamam geçti. Önüme doğru flash at, peekleyeceğim. Tepeden.
Bomba sizde. Duydun? Sonda adam. Sonda.
Nice oğlum. Hazır oynayacağın oyunu sikeyim ya.
Ya kes amını sikeyim ya. Bizim mavide salın ta amına koyayım ya.
Famas atayım mı? Ha, at. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. 4 vurmuş bana, nasıl oldu lan o?
Yıllar yıllar önceydi.
Ne o?
Uzak bir Cloud'da ben Aku. Kötülüğün şekil değiştiren hali.
Palas var.
Selim dön istiyorsan ya.
Rampa.
Tamam.
Ramp.
Ama
Stairs. Şeyde lan, Tetris'te.
Oynuyorlar mı?
Evet oynuyorlar.
Info please.
Sandviç var.
ooo amına koyayım abi, sahil, Palas, her yer var amına koyayım.
Oğlum sabahtan beri söylüyorum. Aa oynuyorlar.
Ben sadece stairs falan zannettim.
One Palace.
Bir altı var, bir üstü var. Palas under altı öldü.
Öyle öyle. Bitti amına koyayım. Adam bitti.
Ha tamam, sakin.
Oo, nasıl biter? Bir kişi daha var.
Oğlum ya. Take AK, take AK.
O da içimizde. Öbür elinizden de onu alın. Bana atarsınız.
Ama ben çok gerginim ya. Ben nasıl böyle bir hata yaparım ya? Selo AK attı sana. Hello guys. Can you hear me? Güzel.
Ya. Gibi ta ananı Kanka bak tampona çıkabilirsin tampona.
Biliyorum ya.
Biliyorsun değil mi? Ha, iyi bari.
Aha.
Çıkmıyorsun da.
Ya ben daha pasif oynamayı seviyorum ya. Kapalı alandan böyle. Orada beni sikerler.
Info var mı arkadaşlar?
Info var mı? Evet.
Şu an ses yok burada. Mid bakanımız yok. Yani short'tan yemeyiz inşallah.
Ya sarı bakıyordu da vazgeçti sanırım. Bu adam bizim adamı nerede vurdu?
Smoke geldi bir yere.
Mide geldi sanırım ya.
Evet, midde bir yere düştü ama nereye düştü bilmiyorum.
Amor kon. Kon girdi.
Last under tarafında. Window deniyor.
Lan sikim aşağı düştüm. Hele.
Adam mid'e deniyor. Bizim Sarı öyle izliyor amına koyayım.
Nice guys. Good job.
Adam 3 kez falan kamelyadan şeye atlamaya çalıştı.
I can drop blue. Go for buy. Blue. Amına çakayım. Tövbe tövbe. Abi bunlar ne terbiyesiz terbiyesiz konuşmalar ya. Adamlar iki elde Deagle'la oynuyor. Rampa ses var mı aslanım?
Ha yok.
Bir bir bir. Viraj.
Dön abi sen.
Döndüm. Oğlum window çıkarmıyor ki lan. Bak bunlar window sızıyorlar ha.
Orada oturan çok sessiz. İsterseniz bir taneniz dönün ya.
Dönüyorum ben. Window kırılmış bile değil ha.
Oo.
Oo, iç savaş en sevdiğim, en sevdiğim.
Lan adam otur. Ben de bizimkiler sıkıyor sandım ya. Hiç bakmadım sol üstte. Parçalayın abi şunları ya. Nice oldu.
Güzel güzel. İçten parçalanacak bunlar.
Tamam bunlar bir de 5-1 ha.
Abi sen raporlayamıyoruz ki, oyun bozanlık yok ki.
Orange idiot report please. Tamam. Hemen. Okey.
Bunlar 5 bireydi Ramazan. Düşün yani 5 bire bunları yapıyorsa 5 bireydi.
Oğlum 5 pire değil mi la onlar?
Raport.
5 bireydi.
Demek şeyden bulmuşlar birbirini.
Neyden kral?
Grenade.
Aha konu yaktı.
Rampa ses yok.
Flash mi?
Flashing mid. Aptal flash attım. Niye bakmıyorsun amına koyayım? Mid'de AWP var.
Mid en az 2 bu arada. Hatta 3.
Under. Info guys please. Short geçiyor. Bir con var. Bir de window çıkmaya çalışıyor. Con girdi. Bir tane daha. Girdi Stairs'te 2. Stairs 2. Bir tane daha. Site 1. Con stairs atladı. Site 2.
Site 2.
Bir AP vardı hala gözükmedi.
Orospu çocuğu.
Abi bizimkiler konuşmuyor. Info da vermiyor bak.
Bir de toksikler ya.
Anasını ısıracağım şimdi az kaldı. Guys please info.
Amısına kodukları.
Okay.
Ananızı sikerim no mid diyor. Amın oğlu.
Ya 10 yıllık
Kes orospu çocuğu seni.
NC ben attım. Evet 4 yaptık burayı, mükemmel. Çıktım ben geri.
Orospu çocuğu sayemizde kazanıyor.
Mesela adam senden çok vurmuş.
Tamam da abi.
Ersin senden çok vurmuş.
Üçümüz olmadığını düşün.
Olur.
Orospu çocuğu.
Under.
Ramazan Under'da ses duydum sanki aynen. Apps, B apps. Ya. 1B. AWP. Site'a atladıydı Ramazan. Ramazan birisi Apps'ten yürüyor bizim. Birisi Kitchen'dan gidiyor. AWP bench'te olabilir. Vay amına koyayım ya.
Ya.
Evet. Aptal bir.
Ananı sikeyim senin ya.
<laughs> Dead player.
Sıçtık amına koyayım ya.
Adam 85 yemiş, kafa yemiş ya.
Hadi bakayım neyse hallederiz. O zaman bu çocuk amına koyayım. Nereye dursak oraya cross koyuyor lan. Ben B'ye geçiyorum ya.
Oğlum ya, rampaya yanıcı bile atmıyor kanka bunlar amına koyayım ya.
Lan. Nereden yedi oğlum bizim adam?
Allah A'sı zaten.
Under.
Andırı pushlayıp ölüyor bunlar.
Under.
İnşallah Palas'tan malas'tan ölürsünüz o çocuğum abi.
One window. Window çıkıyor bir. Selo short'u gösterme ya.
Bomba geldi.
O zaman bir window kesin çıktı ya. Evet bir öldü. Bir tane daha vardı. Short mu duydum sanki?
Ben A'da yatıyorum. A-site geldi kanka, kuruyor. Diyor. Kuruyor şimdi.
Döndüm.
Önüne kuruyor Ezet. Sol kutuya.
Windows.
Bir tane daha var. Sol hemen. Soldaki low HP kanka. Arkan. Kanka low HP ya.
Abi smoke atarsın. Bomba da yakınında aslında. Öndeki smoke bitişinde smoke atsan çok rahat oynarsın.
Bunlar bomba patlayacak.
Ananı satayım. Kesin report. AWP'si vardı onun.
Oğlum hayırdır ya. Biz bu oyuna dün falan başlamadık. O zaman haberin olsun yani. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Ondan sonra hile diyorsunuz.
Allah'tan eli aldım. Veya gitseydi o shift tuşunu götüne sokacaktım şimdi ama.
Kanka oynamak zorundayım. Yapacak bir şey yok.
Değil mi Selim? Bir basıyor ananı sikim, eli de yorulmuyor orospu çocuğun ya.
Doğru.
Çekmiyor.
Yoruluyor ya. Çok yoruluyor amına koyayım. Parmağım var ya sızlıyor.
<laughs>
Aynen kardeşim. Lan under mı vardı?
Don't pick mid. Lan AK sıktı biri.
A.
Palas'a bakıyorum.
2.
One Palace dead.
One more. One more. Merdiven bir tane daha var abi.
Under.
Neyse adamların basesindeyim. Info var mı?
Var bir tanesi under'da. Biri de rampada. Hele bomba düştü.
Bomba düştü. Diğeri de burada olabilir ya da Palas'ta.
Under'da ya.
Under'da. AWP var orada alırsan.
AK var. Olduğu yerde zıplıyor AK'ye bakın bak. Nice. Tamam, Dust 2'de benim mermiler gitmemiş Ramazan.
Benim de burada gitmiyor kanka amına koyayım ya.
Bu kez şey keseceğim ya.
User joined your channel.
A keseceğim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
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 Ne oynuyorsunuz beyler?
Minecraft'tayız.
Ev var izi.
Minecraft mı?
Tamam bakıyorum Palas.
Ev, one palace, one ramp, two ramp. Push.
Rampaya bakıyorum. Palas'a bakıyorum. Nice oğlum sana.
One palace.
One Palace.
Ne yapalım CS'desiniz ya. Beni niye kandırıyor?
Yok lan Minecraft'tayız.
Abi devam edeceksiniz mi? Ona göre gireceğim de.
Olur ederiz kral, hayırlısı hayırlısı. Ramazan ace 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 guys.
Rampada bekliyorum şu an.
Ramazan flash atıyorum rampaya bakma.
Smoke var.
Biliyorum açtım smoke'u.
Hiç City'ye bakan yok. Bu adam B'den dolanabilir ha.
Ha?
Palas duydum. Palas'tan sıktı lan sanki. Palas Ramazan burada. Sağda.
Nice oğlum.
Adam ya.
Adam var ya cayır cayır vuruyor ya. Bir ona bir ona.
Değil mi? Reis sattı. Yeter.
Adam ace'ini de attı, artık bu oyunu bırakır burada. Zirve.
Kim attı la Ace CS'de?
Ramazan.
Allah Allah.
Ramazan için zirve artık burası. Bu kadar. <laughs>
Adam ayıp ediyorsunuz. Adam kim bilir kaç tane ace atmış zirve mürve diyorsunuz ama.
Ramazan, Ramazan beni sus bir dakika.
Allah'ım ya. Ben de buna şaşırıyorum ya.
Beni dinle Ramazan. B'ye gidiyoruz. Beni eve busluyorsun hızlıca. AP'li oraya keseceğim.
Kendi sesimi kapatamıyorum lan.
Mid var. AWP kesiyor. Mid AWP. Mid AWP kesiyor. Box'larda.
Box'lardan mı?
Aha, karşıdaki box var ya orada işte. Altta da var, altta da var.
Ramazan B gösterme be.
Hemen altında, hemen altında. Oo 3 3 mid 3. Hepsi mid. All mid.
Bir de flash. Ha, buraya mı oynuyor? Short smoke.
Bizim abi 3 gün sonra falan mid'e gelecek.
Ananı.
Anda flash adama çarptı ama.
Konu yaktım. Flash. Nice one. GG. Şimdi T'de ne yapacağız Ramazan? <laughs> Hele bunlarla. Ramazan adam bıçağı seninkinden daha mı güzel sanki? Kırmızı. Kırmızı olsun 10 lira daha fazla olsun abi.
Kırmızısı da güzel ya.
Slate.
Önce bir mid fight'ını yapalım. Mid'i bir alalım. Tamam mı? Mid'i aldıktan sonra bir yere hızlıca oynamamız lazım. Smoke'lar bitmeden.
Selim smoke'u dropla bakayım.
Ramazan kona attın.
Nereye gitti lan?
Windows smoke.
Ona mı attın sen?
Ben hayır window attım. Sen kona atıyorsun.
Ah, tamam orada.
Go short. 2 two dink. Bir low HP. Go go go. B ikisi de low HP.
Amına koyayım.
Abi şu adama yardım edin. Selo kimse yardım etmiyor. Bekle oğlum. Sarı vuracak.
Bomba bende zaten, öleceğim amına koyayım.
Lan bench bench bench. Low HP. Abi 2B Selo. Nice Ramazan.
One more eight.
Tamam, B'deki bu low HP olması lazım. Oha, B A'ya gitmiş orası çocuk. Abi şuna bak, 91-86 vurmuşum ya.
Kimse beni dinlemiyor ki. Short oynayacağız diyorum amına koyayım. Bizim eleman A'dan çıkıyor.
Ya sen şu iki salağı boş ver zaten.
Boş ver.
Kanka onlar bizi mutelemiş büyük ihtimal.
Muteleme mi sorayım mı?
Murat sen bizi muteledin mi? Buraya.
<laughs>
Ben sordum ben sordum. <laughs>
Mutelemiş.
Konu atıyorum özel.
Ben mid'e atmadım ya. A'ya yakın diye bir pick alacağım.
O zaman ben bir atayım.
One A low HP. Kanka A'daki birisi low bak. Rampa pushluyor olabilir.
O zaman silahını sat. Mid'den al amına koyayım.
Tamam ateş ettim bunda. Nasıl satıp alayım?
Satılmıyor mu oğlum?
Hayır ateş ettim, hasar vurdum adama.
Satılıyor ya. Al değişelim gel.
Rampa push.
Bir tane daha. Bu değil, bu değil, low HP. Ramazan stairs'te.
Stairs. Underground Tetris, Tetris, Tetris. Tetris.
83 vurmuş orası çocuğuna. İyi. İyi iyi güzel. Selo al, nerede şu an?
Yok yok al.
Yok mid'e pick alacağım. Selim Windows smoke at.
Windows mu onu bilmiyorum ya.
O zaman ver silahı, ver silahı geri ver, silahı geri ver.
Biliyorum da gitmiyor ya.
<laughs>
Git mid'e pickle o zaman. <laughs> Windows atıyorum Ramazan. Konu at, short'a koşacağım. Oy.
Oy.
Ananı sikim ya, ne diyorsun ya. Flashing short. No window gitmemiş. Lan. Kar. Nice.
Ne güzel koştuk girdik değil mi İzzet?
Valla gördün mü? Bu kadar abi ya. Selu'nun attığı headshot sayesinde koştuk.
5 kişi olsak yapamayız bunları ama.
Eyvallah eyvallah.
Yo yo imkansız. Selim nasıl vuruyor ama Ramazan gördün mü? Bu SSC'nin köpeği olmuş. Tam A oyunu yapıyoruz. Go A guys, go A. Silah çekmişler. Bu arada silahları yok artık. Palace'tan oynayacağım. Ramazan bu drop attım sana şeyi. Smoke. Lan bombayı da alın. Anan. Bombayı al Selim.
Ben alacağım, alacağım.
Palace öldü.
Site var, site. One jungle.
Ninja da olabilir kanka. Rampa rampa rampa.
Lan rampa.
Orada baktın ya. Helal be. Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
Hı.
Sen inanılmaz bir gücün, sevgin de var.
Eyvallah eyvallah eyvallah. Ramazan, bu avcı spor kim seviyordu ya? Ben bayılıyorum zaten buna da. Sen mi seviyordun lan bunu?
Aa. Bu- <laughs> Ayıp ayıp.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
<laughs> Abi, İstesen veririz ya.
Çalamadık. Ben kötüyüm işte.
Bunu da çok severim ha.
Verseniz.
<laughs> Aa, Windows Mo yanlış yere çarpmış olabilir onu. Evet, Windows Mo olmamış. Gösterme hiç, pikleme. Piklemeden ne anlıyorsun abi sen?
Ya abi 12-4'ün verdiği bir özgüven diyelim.
Yapma işte. Buradan oyunu satarsan siktim seni.
Hakkındır.
Antares bir attık adama, gördünüz mü?
Canlı canlı izledim.
Hadi.
Mükemmel grenade. Info.
Gelseniz amına, ben burada adam vuruyorum.
Yani çok şey işleniyor de abi. Info, silah, smoke, noise scope,
Short.
Başka.
noise scope, noise scope. Var bir noise scope'un. Noise scope ya.
GG guys. Al şunu paylaşayım da. Ağlamasınlar ondan sonra. Ez bir win daha ekledik. Arkadaşlar olduk 18K. GG, elinize sağlık. Hem Mirage'de de saplıyoruz. Hani Dust 2 Pro'ları demiyor sonra bize.
Bundan sonra böyle abi.
<laughs>
Rekabetçi online abi.